Herkese tekrar merhaba. Fatih Terim henüz çıkmadı. Bekliyorum. Sizlerle birlikte tekrar izleyip yorum yapmak için, sizleri daha fazla bekletmemek için tekrar bağlandım. Hikmet Karaman bu arada açıklamada bulundu. Tam da tahmin ettiğimiz gibi haklı bir galibiyet aldıklarını söyledi. Bizim bahsettiğimiz gibi geriden oyun kurma isteğini Galatasaray'ın baskıyla bertaraf ettik dedi. İşte bütün rakipler Galatasaray'ın artık bu geriden oyun kurma sadece isteğiyle maça başlamasını ve taktiksel olarak sadece bunu düşünmesini çözmüşler. Yani herkes önde baskı yapan her takım Galatasaray karşısında istediği sonucu alacak düzeye geliyor. Birkaç tane yetenekli oyuncusu varsa <laughs> yani 3 gün önce işte kaybettiğini söyledi Hatay karşısında. O da sakatlıklardan bahsetti. Bazı oyunculara mevkisi de oynatamadığından bahsetti. Ama gelin görün ki Kayserispor şu bir gerçek ki hiçbir zaman yapamadığı bir şeyi Galatasaray önünde yaptı ve kendi evinde 3 tane gol atmayı başardı. <laughs> Yani ben şimdi bu yorgunluk, bu şeylere falan işte şimdi yine Fatih Terim aynı bahaneleri sıralarsa ona sadece şunu sormak geliyor içimden. Ya diğer takımlar 3 günde bir maç oynamıyor mu hocam? Sadece Galatasaray mı 3 günde bir maç oynuyor? Bütün takımlar şu anda 3 günde bir maç oynuyor. Çıktı Fatih Hoca, bir dinleyelim birlikte, sonra yorumlayalım.
Bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
3-0'lık bir mağlubiyet. Son haftalarda alınan sonuçlar. Genel bir değerlendirme karşılaşmayla ilgili, oyunla ilgili yapmak ister misiniz?
Son haftalarda da puan kaybediyoruz demek istiyorsun yani. Evet. Bir defa herhalde Hikmet Hoca anlatmıştır maçı zaten bu kadar uzun kaldığına göre. Ben bir daha maçı anlatmayayım, sağ olsun benim yerime de anlatmıştır hiç olmazsa. Tabii kaybetmek istemeyiz. Puan da kaybetmek istemeyiz. Mağlup da olmak istemeyiz ama futbolun içerisinde bunlar var. Sezon başı olması ileride olmasından hoşlanmamamıza rağmen iyidir. Ancak biz Galatasaray takımıyız. Bu gibi şeyleri çok gördük. Altından kalkmasını biliriz, bildik. Eski günlerimize veyahut oynadığımız çok iyi maçlara döneceğimiz kesin. Öyle yani işte orada 2 puan verdik, burada 3 puan verdik. Sadece sezon başı başka puanlarda olabilirdik. Olamıyoruz ya ama 19 tane şut atıp 2 tane isabetli olursa 10'a yakın pozisyon bulup da atamazsak ve çok kalemizde tehlike yokken faul yapıp o faulden de maalesef alakası yokken, pozisyon yokken gol yersek daha fazla atmamız gerekecek. Bunları da atamazsak mağlup oluyoruz. Ama bilmelidir ki Galatasaraylılar, biz doğru yoldayız. Neticeler yanlış olabilir. Bize yardım etmeyebilir. Ama bunları hepsini bir tarafa koyacak, çok çabuk ayağa kalkabilecek hem tecrübeye sahibiz hem Galatasaraylılığa sahibiz hepimiz. Bunun için üzülmelidirler. Biz üzülüyoruz çok. Ama böyle bir karamsarlığa kapılmanın hiçbir manası yok. Futbolda bazen oluyor, istediklerimiz olmuyor. Biz her oyuncunun ne yapmak istediğini, ne olduğunu, nasıl olduğunu bilecek kadar da Galatasaraylıyız ve takımımızın başındayız. Analizlerimiz herkesle ilgili var. Bize 1 Ocak bir daha görecekler ki müthiş bir Galatasaray takımı olacak. Kim mücadele eder, kim etmez, kim yüreğinden bunu hisseder, hissetmez. Biz bunların hepsini biliriz. Hiç merak etmesinler. Kendilerine söyleyeceğim, Galatasaraylılara söyleyeceğim. Üzgünüm tabii, çok üzgünüm. Bir defa mağlubuz. Hiç mağlup olmak istemeyen de hocalardan hiç kimse istemez. Ben de bunlardan biriyim ama o kadar çok gördük ki biz bunları o kadar kritik zamanlarda, yani ligin daraldığı zamanda biz bunları gördükse şimdi çok zaman var. Biz bunların üstesinden geliriz. Merak etmesinler. Kusura bakmasınlar. Bazen böyle üzüyoruz. Şimdi bir hafta önceki Lazio maçındaki Galatasaray'la son iki maç çok büyük fark var. Onları daha geliştirerek devam edeceğiz. Bazı oyuncuların Galatasaray adına ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Bazı oyuncuların da bu fırsatlardan yararlanamadığı çok net. Bunların hepsini biz teraziye koyarız, tartarız. Adilane de davranırız. Merak etmesinler. Bir daha söylüyorum. Burada bir sorumlu varsa tamamen belli kimin olduğu. Dolayısıyla ben de bunları söylüyorum. Başka?
Teşekkür ediyoruz hocam.
Evet, Fatih Terim karamsarlık.
Evet. Fatih Terim'i dinledik. En başta söyleyeceğini en sonunda söyledi. O da söylemiş olmak için söyledi. Bu kadar bahane saydıktan sonra yine burada sorumlu varsa bellidir. Benim de diyemedi, bellidir dedi. En başta çıkıp Galatasaray taraftarından özür dilemesi gerekirken ben hata yaptım, bugün buraya getirmediğim oyuncuların ne kadar önemli olduğunu anladım demesi gerekirken yine saydı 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 bahaneleri. 20 tane şut olmuş, 2 tanesi kaleyi tutmuş, 10 tane pozisyona girilmiş, bir şey olmamış. Bunları aşmışız, geçmişte yapmışız, etmişiz. Geçmişte yaşanmıyor artık. Galatasaray'ın formasını koysanız ilk üçü oynar bugün.
Ligde. Bu kadar transfer yaptıktan sonra 3 senedir aynı masalları anlatıyorsanız hiç bugün bunları bahsetmeyeceksiniz bize. Hiç kusura bakmayın falan. Sen kusura bakmayacaksın hocam. Senin yerinde bugün kim olsa istifası istenirdi. Sen hiç kusura bakmayacaksın. Hikmet Hoca'ya çakıyorsun girerken işte bu kadar uzun kaldığına göre anlatmıştır, bana gerek yok. Kalacak tabii, adam anlatacak. Ev sahibi yenmiş seni. Ne yapacak? Konuşmasın mı? Bakıyorum şimdi, not aldım bakıyorum ama yani incir çekirdeğini doldurmayacak bahaneler. Lazio maçında şöyle oynadık. Ya tarihi zafer dedin Lazio maçına. Sesimizi çıkartmadık. Tarihi zafer dedin. Senin geçmişte herhalde elde ettiğin tarihi zaferler o zaman kendine ayıp etmiş oldun yani. Şu Lazio maçına tarihi zafer diyorsan geçmişte yaşattığın bize tarihi zaferlere çok ayıp etmiş oldun. Ağzından ocak çıktı bir ara. Duymadık sanma sevgili hocam. Bir ocaktan falan diye toparladın. Ne ocağı hocam? Temmuz Ocak, Temmuz Ocak, 10 tane adam getir 10 tane yolla. 10 tane getir 10 tane yolla. Ne ocağı? Kim bekleyecek ocağı? Beklemek zorunda mı Galatasaray taraftarı? Bu kaçıncı ocak? Bu kaçıncı ocak hocam? Anladın, ağzından kaçırdığını toparladın ama kaçtı. Kusura bakma, masal anlatıyorsun. Masal anlatıyorsun. Şu an zaman kazanıyorsun, top çeviriyorsun. İşlerin yolunda gitmediğinin sen de farkındasın. Başkası olsa kapının önüne koyarlardı, sen de farkındasın. Üzülerek söylüyorum. Yabancı bir hoca olsa bugün Galatasaray'dan ilişiği kesilirdi. Elbette Galatasaray iyi olacak. Sen olsan da iyi olur, sen olmasan da iyi olacak. Geçmişte de oldu, bundan sonra da olacak. Bir şey her zaman geriye doğru, aşağıya doğru düşmez. Elbet bir yerde zıplar, yukarıya doğru çıkar. Ama 20 tane oyuncuyu değiştirmektense bazen bir tane hoca değiştirilerek bu işin içinden çıkılır. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Biz doğru yoldayız, neticeler yanlış. Nasıl doğru yoldayız biz? Ocak mı bizim yolumuz? Doğru yolda giden ya bir ışık verir. Dersin ki ya Galatasaray bugün kötü oynadı ama çatır çatır oynadı be kardeşim. Gençler mücadele etti, herkes elinden geleni yaptı. Hoca her türlü taktik varyasyonu denedi. Ya işte olmadı futbol dersin. Bir tane aklı başında Galatasaraylı varsa burada soruyorum. Herkes aklı başında da. Yani en delisine bile soruyorum. Bu takım ne oynadı bugün ya? Ne oynadın da sen doğru yoldayız diyorsun? Ne oynadı bu takım? Geçen hafta ne oynadı? 3 gün önce ne oynadı? Ya öyle bir şey ki yani ben anlamıyorum ya. Sanki sen yani bu işin hiç kimseden bir şeyin yok. Artık tamam. Ders almaz ders verin. Yıllar önce söylüyordun. 2008'de ben Avrupa Şampiyonası'ndayken. Ama anlattık ya, diyoruz ki artık zamanı yeni oyuncular, yeni şeyler, jenerasyon değişiyor. Ben evde oğlumla bile sıkıntılar geri geliyor, anlaşamıyorsun, yaşıyorsun. Sen hocam yani artık değil böyle. Böyle olmuyor böyle. Böyle gitmiyor. Sen de farkındasın. Sen hala ocak mocak diyorsun. Eski günlere döneceğimiz kesin. 3 senedir eski günleri dönmeyi bekliyoruz da bir şey dönemediğimiz de kesin. Dönmüyor. Sen olsan da olmasan da bu takım zaten ilk 3'e oynar. Oynadı. Fatih Terim'in farkıyla zaten olduğumuz şampiyonluklarda oluyorduk. Sen şu anda o farkı koyamıyorsun ortaya. Sen her hafta yaptığın kadro tercihleriyle, yanlışlarıyla rotasyon adı altında ne olduğu belli olmayan durumlara sokup olayı, sonra da diyorsun ki bugün olmayan oyuncuların kıymeti anlaşıldı. Ya bunu biz anlamayacağız, sen anlayacaksın sevgili hocam. Sen göremiyor musun bu adamların kulübede olması gerektiğini? Ya da 6 tane birden oyuncunun rotasyon yapmaman gerektiğini anlamıyor musun? Ya bu takımın 11'i ne 11'i? Var mı bir 11'i? 3 günde bir maç, 3 günde bir maç. Sen bize 20 sene önce söyledin 3 günde bir oynayamayan oyuncunun ne işi var Galatasaray'da diye. 3 günde bir oynamaya alışacak bu oyuncular diye. Sakat ceza yoksa oynayacak. 21-22 yaşında adamlar. Oynayacak. En fazla 2 tane değiştirirsin. Hadi bilemedin 3. 6 tane değiştirmek nedir ya? Bir de üzerine 5 tane oyuncu değişikliği var her maçta. 11 tane adam değişir mi ya? Böyle bir şey var mı?
Her hafta aynı bahaneler. Her hafta aynı şeyler. Neden diye soruyor musun hiç kendine? Ben acaba nerede hata yapıyorum diye. Hikmet Karaman geliyor 3-0 yeniyor. Bülent Korkmaz daha 10 günlük takımda 1-0 yeniyor. Hiç soruyor musun kendime? Ben acaba nerede hata yapıyorum ya? Herhalde Galatasaray iyi olacak. Bu haftalarda ya dün Beşiktaş yense bugün kaç puan fark oluyordu? 8 mi? 6 haftada. Orada da Allah'tan Sergen yaptı hata. Gitti Pjanic'i çıkardı, Ghezzal'ı çıkardı. Güvendi 3-0'a. O da düşünüyor tabii 3 günde bir maç oynuyorlar falan filan. Ama o biliyor yaşlı takım yani çıkaramazlar. Yeni gelmiş adam falan filan. Bir Pjanic çıktı o takım pert. Biz 1 Ocağı bekleyelim. Ne yılbaşı hediyesi var hocam? Hayırdır 1 Ocak? 1 Ocak çıktı ağzından hocamın. Yeni transferler herhalde. Bugün gazetelerde yine yönetime yakın kaynaklardan sızılıyor işte Fatih Terim şunu istedi, bunu istedi. Kaç tane daha oyuncu gelirse değişir takım? Bir 11 tane daha mı lazım? 11 tane daha alalım, değil mi? Bak sevgili hocam, benden başkası sana söylemez. İster kardeşin kabul et, ister düşmanın, ister bilmem ne. Öyle ya şimdi eleştiren herkes düşman oluyor. Sen bence yönetimle konuş. Çünkü onlar seninle konuşamıyor. Öyle konuşamıyorlar. Yani sana kimse o yönetimde Burak Elmas, Sayın Başkan dahil hesap soracak bir tane kişi yok. Çok bariz. Sen Fahri Başkan gibisin. Bence sen karar ver. Fatih Terim'i çağır, sen kendin konuş. Fatih Terim'i karşına al. De ki sevgili hocam biz seninle gel bir oturalım. Bir sana güzel bir yardımcı alalım şöyle seneye bu takımı alıp senden sonra senin de gözetiminde, senin de önderliğinde, seni de onore ederek gel bir teknik heyet oluşturalım. Artık Okan Buruk'u mu getirirsin yoksa daha uysal birini mi alırsın? Bilmiyorum, Hamza Hamzaoğlu mu dersin? Yabancı mı? O İtalya'da çok geniş dostlarım var. Oradan mı bir hoca getirirsin? Ama sen o Fatih Terim'i al bir karşına konuş sevgili hocam. Şimdi önümüzdeki haftadan itibaren bir tane yardımcı getir. Sen de onun başına geç. Birlikte kulübede oturun. Ama takımı da bırak ona yani. Sen de rotasyonu al kendine. Bu sezonu öyle geçirin. Belli ki senin istifa falan etme gibi bir niyetin yok. Sana bunu soracak bir gazeteci falan da anladığım kadarıyla yok. Sana hesap soracak bir yönetici başkan da yok. Galatasaray şu anda senin. Sen Galatasaray'ın şu anda dokunulmazısın yani, öylesin. Sen en iyisi böyle bir genç bir hocayla, öyle 3 günde bir bence sen de yoruluyorsun.
Ara sıra seni rotasyona sokacak bir hoca ile birlikte, hatta bir değil iki hoca ile birlikte bu gençlerle daha iyi iletişim kuracak, onların yandan kimyasını bozmayacak bağırıp çağırırken, soyunma odasında, devre arasında, onların biraz daha dilinden anlayan, biraz daha o kuşağa yakın. İşte var Almanya'da Nagelsmann'lar, işte Tuchel'ler. Hani anlatabiliyor muyum ya? 20'li yaşlı futbolcularla 30-40, hani bu tipte hocalarla birlikte çalışıp senden sonra da devredebileceğin birini bul. Öyle o gitti, bu gitti, her gelen yanından gidiyor ne hikmetse. Galatasaray'a yardımcı hoca dayanmıyor. Taffarel'i, Riera'sı, Hasan Şaş'ı, Ümit Davala'sı, neydi o bir tane daha Levent Şahin'i. Gelen gelene, kaçan kaçana. Şimdi bizim Selçuk Necati. Sahi kim senden sonra kalacak mesela? Sen bunu bul. Biz de diyelim ki hocanın bir planı var. Galatasaray'ın gelecek planı. Ama sanki ömrünün sonuna kadar bu takımın başında kalacakmış gibi davranıp kendi kendine hem saptamalar yapıp hem ondan sonra böyle olacak dersen kusura bakma. Gidişat gidişat değil. Taraftar da seni sayıyor, seviyor ama yarın öbür gün hatırlar mısın bir Rize maçı vardı olimpiyat maçında. 5-1 mi bitmişti? Ondan sonra istifa etmek durumunda kalmışsın. O duruma getirmeden bence sen gereğini yap sevgili hocam. Bunu da benden başka sana kimse söyleyemez. Ha, söylerler birkaç çakal Galatasaraylı olmayan televizyonda atıp tutar. Parayı götüren tipler, onlar umurlarında değil. Taraftarı da kışkırtırlar. Ama benden başka bir iki tane daha hadi sayayım, hakkını yemeyeyim. Ama seni sevip de benden başka öyle söyleyeyim hadi. Kimse söylemez, söyleyemez. Bu akşam benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben böyle bir yayın yapmayı gerçekten istemezdim. Fatih Terim hakkında bunları yani konuşuyor olmak çok acı veriyor bana. Ama demek ki insan belli bir şeyden sonra göremiyor demek ki gerçekleri. Demek ki kendi şeyleri daha ön plana çıkıyor. Yani Galatasaray söz konusu Galatasaray'sa gerisi teferruat diyordu sevgili hocam. Söz konusu Galatasaray'sa Fatih Terim de teferruat olabilmeli. Son sözüm de budur. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu gece yine klasik bize uyku yok. Düşüneceğiz. Hep birlikte Galatasaraylılar olarak. Ben söyleyeceğimi söyledim. Benden bu kadar. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.